Önce şirketimizi tanımlayalım. Şirketimiz GMS Ticaret. GMS diye kod verdim. Kısa adına GMS Ticaret dedim. Burada 7A seçili olacak. Buna dikkat ediyoruz. Şirket oluşturma işlemimiz tamamlandı. Şimdi ETA'ya geçip örneğin çözümüne başlayalım. Bu örnekte biz sadece finansal muhasebe çalışacağız. Dolayısıyla muhasebe modülünü kullanacağız. Buradan açılış işlemini açılış fişine, kapanış kapanış fişine, dönem içindeki işlemleri de mahsup fişine gireceğiz. İlk önce açılış fişinden başlayalım. Elimizdeki örneğe bakacak olursak arkadaşlar, elimizdeki örnekte Ocak 1'de açılmış bu firma. Akbank Tuzla Şubesi'ne vadesiz TL hesabı açtırmış. 200 bin lira para yatırmış ve bu başlangıç değeriyle ticari faaliyetine başlamış. 010122 102 alt hesap açalım buna. Akbank Tuzla vadesiz TL hesabı. Hesabımızın borcuna 200 bin lira artış yazıyoruz. Başka bir varlık ve kaynağımız olmadığı için bu bizim sermayemiz oluyor. 200 bin lira da buna yazıyoruz. Açıklama, açılış kaydı. F2 ile kaydettim. Bu fişten çıkıyorum. Bundan sonra mahsup fişi gireceğim çünkü. Yeni fiş, mahsup fişi. Yalnız buna geçmeden evvel açılışta ki durumumuzu bilançoda göstermek için bir bilanço almak istiyorum. Açılış olduğu için tablo tarihi birinci ay, başlangıç birinci ay, bakiyesiz hesaplar ve dipnot olmasın. Şu şekilde bilançoma bakıyorum. Sadece bankada 200 bin lira param var. Varlık toplamım 200 bin lira. Kaynak tarafına geçiyorum. Sadece sermayem var. Öz kaynak 200 bin lira. Bilançomu da bu şekilde gördüm. Şimdi tekrardan dönem içi işlemlere başlayalım. Bu işletme Aralık ayının birinde ticari faaliyet yapmaya başlamış.
22. İlk işlem %18 KDV hariç 10.000 liralık mal almış. Bunu ticari mal hesabına, %18 KDV'sini 191'e, fatura bedelini de Tepe AŞ'nin cari hesabına yazacağız. Şimdi hemen buraya geliyorum. 153 ticari mallar hesabı. Mal alışı diyelim. Aldığımız malın tutarı 10.000 lira. Bu hesaba 10.000 lira artış yazıyoruz. KDV hesaplattıralım. Kontrol K ile KDV hesaplattırabiliyorduk. Yalnız burada şöyle bir ayar yapabiliriz arkadaşlar. Şu servise gelelim. Sabit tanımlar, KDV oranları. Bakın şurada isterseniz şu %25'i silelim. Şunun yanına %18, bir de alışlar için 191 ekleyelim. Kontrol K dediğimizde bir daha karşımıza 191'de seçebileceğimiz bir alanımız çıksın. Bakın 191 olanını seçtim. Evet, ne yaptı? 10.000 liranın %18'ini aldı ve 191 nolu hesaba borç yazdı. Fatura toplamı 11.800 lira. 320 01 Tepe AŞ'nin cari hesabına yazmıştık bunu. Dolayısıyla 320'ye bir alt hesap açtım ve bu faturayı bu cari hesaba kapattım. Shift F2. %18 KDV hariç 20.000 lira tutarında mal alınmış, demirbaş alınmış. Demirbaş biliyorsunuz 255 nolu hesaba yazılır. Bunun KDV'si yine 191'e yazılacak. Fatura tutarı bankadaki hesabımızdan EFT ile ödenmiş. Hemen şöyle bir kayıt yapmak istiyorum. 0, 12, 12, 22. Demirbaş aldığımız için 255. Açıklamaya demirbaş alımı diyelim. Borcuna 20.000. Burada hemen KDV'sini hesaplattırabiliriz. Kontrol K, KDV hariç olduğu için, alış olduğu için 191 olanı seçtim. Ve fatura toplamını vadesiz hesabımdan ödemişim. Hemen buraya kapattım. Aralığın 3'ünde Akbank'ta yine vadeli bir hesap açtırmışız. Vadesiz hesaptan buraya 100.000 TL para aktarmışız. 3, 12, 22. 102 vadesiz hesabım var. Ben vadeli hesap için bir alt hesap açacağım. Vadeli, hatta Akbank yazalım. Akbank vadeli TL hesabı. Açıklamamı yazıyorum. 100.000 liraydı.
Para vadesiz TL hesabından düşecek. Bu şekilde vadesizden vadeli hesaba para aktarmayı gerçekleştirmiş oldum. Bu işlemi de muhasebe fişine bu şekilde yansıtmış oldum. Müşteri Ata Ticaret'e maliyeti 10.000 lira olan mal 50.000 liraya tabii KDV hariç satılmış. Fatura bedeli müşterinin cari hesabına yazılmış. Bir mal satışı işlemi var burada. 04 12 22. Arkadaşlar Ata Ticaret, buna bir alt hesap açalım. Müşterimiz. Birazdan fatura toplamı bu hesaba oluşacak. Peki fatura toplamı neyden oluşuyor? Yurt içi satışlar. Ne kadardı satış bedelimiz? 50.000 liraydı. 50.000 lira yurt içi satışları artırıyorum. Ha, bu arada KDV'sini otomatik hesaplattırabilirim. Kontrol K. %18 391 hesaplattıracağım. Evet. 9.000 lirada KDV'si. Fatura tutarı ne yapar? 59.000 lira cari hesaba, yani veresiye hesaba yazmış olduk. Mal satışı diye açıklama yazalım. Şimdi maliyeti 10.000 lira olan maldan bahsettiğimize göre satılan mal bizim için giderdir. Satılan malı depodan çıkartıp satılan malın maliyetine borç yazıyoruz. Şimdi bu satış ve maliyet kaydını tek kayıtta yaptım ben. Karışık olmasın. Bunları sıralattıralım. Evet, önce borçlu hesaplar, sonra alacaklı hesaplar bir şekilde sıralanmış oldu ve bu satış kaydını maliyet kaydı ile birlikte tamamlamış olduk. Bayrak AŞ'den 40.000 liralık mal alınmış. Mal fatura bedeli satıcı firmanın cari hesabına yazılmış. 05 12 22 mal aldığımız için 153 nolu hesabı kullanacağız. Mal alışı diyelim. 50.000 liralık mal alıyoruz. Bunun KDV'si kontrol K alış olduğu için 191 9.000 lira yapar. 320 Tepe idi daha önce çalıştığımız firma. Burada bayrak olduğu için yeni bir alt hesap açıyorum buna. Bayrak farklı bir satıcı bu. Buna alt hesap açtım. Ve fatura toplamını bu cari hesaba kapattım. Mal alış işlemi bu şekilde kaydoldu. Müşteri Ata Ticaret'ten 9.000 lira nakit tahsilat yapılmış. 06 12 22. Nakit tahsilat yapıldığına göre 100 kasa hesabını kullanacağım. Şuraya hemen açıklama yazalım.
9000, kasayı 9000 artırıyorum. 120 alt hesap Ata Ticaret'ten 9000 lira düşüyorum. Bu arada Ata Ticaret'in bize 59.000 lira bakiyesi var. 9000 aldığımız zaman 50.000'e düşmüş olacak birazdan. Shift F2. İş yeri kirası olarak 5.000 lira nakit ödeme yapılmıştır 7 Aralık'ta. Kira masraftır bizim için. Masraflarımızı biz 770'te takip ediyoruz. Yalnız 770 birçok masrafı takip ettiğimiz hesap olduğu için bunu da detaylandırarak, alt hesap açarak kirayı takip etmemiz mümkün. Açıklamayı yazdım. 5.000 liraydı. Bu nakit ödenmiş bir işlem. Dolayısıyla kasadan düşeceğim. 5.000 lirayı da kasadan düştüm. Müşteri artı ticarete 40.000 lira maliyetli olan mal 150.000 liraya satılmış. Fatura bedeli yine müşterinin cari hesabına yazılmış. Yine bir mal satışı var. 120. Bu artı ticaret. Dolayısıyla buna farklı bir cari hesap kartı alt hesap açmam lazım. Artı ticaret. Birazdan buraya yazacağım. Peki satış tutarı ne kadar? Satış tutarını biliyorsunuz. Yurt içi satışlara yazıyoruz arkadaşlar. 150.000 lira. Hemen KDV'sini hesaplattıralım. Ctrl K %18 391 nolu hesaba 27.000 lira gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar fatura toplamı 177.000 lirada ara hesaba yazılmış olacak. 621 nolu hesaba depodan çıkan malı 50.000 liralık mal çıkmıştı çünkü depodan. Evet. Malın depodan çıkışını yaptım ve çıkan malı da gider olan 621 nolu hesaba yazmış oldum. Yine bunu sıralattıralım. Ctrl S ile bunu sıralattırmam mümkün. Evet arkadaşlar, bu satış kaydımızı da bu şekilde yapmış olduk. Müşteri artı ticaretten 50.000 lira tutarında 3 gün vadeli çek almışız. Müşteri çeki girişi var burada. İşlemi muhasebe fişine geçirelim. 09.12.2022. Çek aldığımız için alınan çeklerimizde bir artış olacaktır. Alınan çek kadar, çek tutarı 50.000, çek tutarı kadar da artı ticaretten 50.000 lirayı düşeceğiz.
Akbank Tuzla Şubesi'nde kredi hesabı açtırmışız. Banka kredisi kullanmışız. Ve çektiğimiz krediyi aynı bankadaki vadesiz TL hesabımıza geçirmişiz. 10, 12, 102 vadesiz TL hesabımıza 100 bin lira banka kredi kullanımı diyelim buna. 100 bin lira artış olacak. Yalnız bankaya kredi borcumuz. Bunu da değişik bankalardan kredi kullanabilirim. Dolayısıyla bunu alt hesap açmam lazım. Akbank Tuzla kredi hesabı diyelim. Bankaya olan borcumuzu burada takip edelim. Akbank'a. Evet. 100 bin lira da bu hesabı artırıyorum. İşletmeye ait KDV dahil, dikkat edin. Enerjisa yani elektrik faturası gelmiş. Yani faturanın KDV'si ile birlikte tutarı 3540 liraymış. 11, 12, 22, 770. Yalnız alt hesap açalım buna. Farklı bir alt hesap. Elektrik giderleri diyelim buna. Açıklamamızı yazalım. Fatura tutarı 3540 lira. Buraya 3540 lirayı yazarsam, Ctrl L'ye basarsam ve 191'i seçersem, program otomatik olarak ne yapıyor? KDV dahil bu fiyatı KDV'siz tutarını masraf hesabına, kalanını da KDV'ye yazmış oldu. Yani fatura tutarı 3540, KDV dahil de Ctrl L kullanıyoruz. Şimdi faturayı ödemedik cari hesaba. Yalnız bu bir ticari borç değil, diğer borç. Ticari borç olsaydı 320'ye alt hesap açıp kullanacaktım. 336'ya 01 dedim. Farklı bir borç türü bu. Diğer borç. Firma Enerjisa, Enerjisa biliyorsunuz elektrik dağıtım şirketi ve fatura toplamı kadar bu firmaya bizim borcumuz oluşmuş oluyor. Evet, bu işlemi de muhasebeleştirdik. Bir sonraki işlemimiz vadesi gelen müşteri çeki kasaya tahsil edilmiştir. Şurada bir çek almıştık bakın. 50 bin liralık çek. Bu çeki paraya çevirmişiz. 12, 12, 22. Kasaya bir nakit girişi olacaktır. Müşteri çeki tahsilatı diyelim. Çek tutarı kadar. Alınan çeklerde de çek tutarı kadar azalma olacaktır. Zaten elimizde bir tane çek vardı. O da bu 50 bin lira. Bunu da kapattığımız zaman bu hesap kapanmış olacak. Satıcı TP Anonim Şirketi'ne 11.800 lira nakit ödeme yapılmış. Tarih 13 12 2022. Satıcı 320 TP. Tepe'yi seçtim.
Tepe AŞ'ye nakit ödeme. Bakın 11.800 lira bakiyemiz var zaten. Onu bir şekilde kapatmışız arkadaşlar. 11.800 lira cari hesabı azalttım. 100 kasayı nakit ödediğimiz için kasadan da bu kadar parayı düştüm. Ayın 14'ünde bankada iki tane işlem olmuş. Artı Limited şirketinden 127.000 lira para gelmiş. Banka hesabım artmış. Yine Enerji Say'a 3540 lira para göndermişim. Demek ki şu cari hesapların bir tanesinden para gelmiş, bir tanesine para göndermişiz. Bu işlemi hemen programa işleyelim. Tarih 14 Aralık 2022. Önce gelen parayı işleyelim. 102 bu vadesiz hesabımız bu arada. Vadesiz hesabımıza açıklamaya bakıyorum. Artı Limited şirketinden gelen havale ya da EFT. 127 bin. Peki bu para arttı da Artı Limited şirketinden de ne yapacağım bu parayı? Düşeceğim. Aynı gün olduğu için bu fişe yazabilirim. Başka bir işlem daha var. 336 vardı bizim. Biraz önce Enerji Saya borcumuzu bu hesaba yazmıştık. Enerji Sahaya gönderilen EFT. 3540 lira ödeme yaptığım için bu borcumu kapatıyorum. Yine vadesiz TL hesabından bu parayı düşüyorum. Şimdi bu fişi sıralattıralım. Ctrl S, Ctrl S. Evet ve kaydedelim. Satıcı Bayrak AŞ'ye 47.200 TL tutarlı 10 gün vadeli bir Akbank çeki düzenlenerek verilmiş. Yani çek düzenlemişiz arkadaşlar. Tarih 15 12 22. Çek düzenleyip vermiş isek Bayrak AŞ'ye olan borcumuz firma çeki düzenlenmesi. Borcumuz kapanacak. Ne kadar borcumuz kapanacak? 47.200 liralık borcumuz kapanacak. Peki karşılığında 103 01 hangi bankanın çeki bu? Akbank çekleri. Birden fazla bankanın çekini kullanıyorsak takip etmek için mutlaka alt hesap açmamız gerekir. Evet. Çek düzenledik ve cari hesabı olan borcumuzun bir kısmını kapattık. Geldik Aralık ayının sonuna. Aralık ayı KDV mahsup işlemini yapınız dedi. 391 ve 191 nolu hesaplara bakacağız. 391 nolu hesabı yazdım. 191 nolu hesabı yazdım. 391 nolu hesabın 36.000 lira alacak kalanı verdiğini gördüm.
KDV mahsup kaydı. Bu hesabı kapatıyorum 36.000. 191'i de kapatıyorum. 191'in bakiyesi ne kadar? Ne kadar indirim hakkım var? 14.940. 14.940. Arkadaşlar 36.000 devlete iletmek üzere KDV toplamışım. 14.940 indirim hakkım var. Kalanını indirdikten sonra 360 devlete vergi borcu olarak ödeyeceğim. Yalnız buna alt hesap açmak istiyorum. 360 devlete olan vergi borçlarımı takip ettiğim hesap. Birçok vergi borcum var. Birbirine karışmasın diye alt hesap açıyorum buna. KDV için ayrı bir alt hesap açtım. KDV mahsup kaydım tamam. Devlete KDV borcumu indirim sonrası ne kadar olduğunu belirledim.